Herkese selam.
Merhaba arkadaşlar. Antep'e gidiyoruz inşallah.
Antep'te Gaziantep. De ki Antep'te Gaziantep.
Antep değil Gaziantep.
Bu da bir yolculuk öncesi hazırlık videosu. Sandviçler yapacağız, çantamızı hazırlayacağız, yükleyeceğiz ve elektrikli bir arabayla Antep'e yolculuk yapacağız. O deneyimi de başka bir videoda size aktarmak istiyoruz. Hep beraber güzel bir vlog olur inşallah.
Evet inşallah diyelim. Markete gitmemiz lazım. Hazırlık öncesinde bir alışveriş yapacağız. Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Markete gittiği halde çöp çıkartmayan var mı acaba ya? Bu bizim olmazsa olmazımız ya.
Bence herkes. Ama dışarı çıkan çöp atar yani. <laughs> Öyle bir kural, yazılı olmayan bir kural var.
Artık şu çöpü elime almadan bir yere gitmek istiyorum ya.
Maalesef canım.
Yolculukta tabii bir şeyler yemek iyi oluyor. Sandviç falan. O sebeple önce ekmek almaya gideceğiz. Sonrasında da bir markete uğrayıp keyfimize göre bir şeyler alacağız. Değil mi hanım? Markete geldik. Bu zorlu bir karar. Her birine bakar, en iyisini alır.
Bakar mısın nasıl göründüğüne? <laughs> Yani beni bırakın diyor ya şu anda.
Sonunda bir taneyi beğendi. Beğendin mi?
Yani ben sadece yediğim tek soğan bu arkadaşlar. Çok alakasız ama yani gerçekten sadece bunu seviyorum. Kaşar da alalım. Arkadaşlar size en arkadaki şeyi alma <laughs> fobisi var mı? En öndekini almama daha doğrusu. Öyle bir olay var ama halbuki şöyle bir detay da var. Herkes arkadakini alırsa bu sefer arkadakiler öne doğru gelir ve biz de aslında öndekini almış oluruz. O yüzden hiçbir anlamı kalmaz ama yine de ben yapıyorum maalesef. Evet arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
biz marketten döndük ve işe koyulduk gördüğünüz üzere.
Hemen ekmeklerimizi, sandviçlerimizi hazırlayacağız. Ya çok güzel oluyor ya. Böyle yola çıkarken falan siz de bir şeyler hazırlıyor musunuz? Hakikaten merak ediyorum. Yoksa bu sadece bize özgü bir şey mi? Hani bizim için çok hayat kurtarıcı oluyor falan.
Hiç sanmıyorum. Hatta daha da böyle börekler, çörekler, <laughs> pastalar falan yapıyorlardır yani bence.
Yolluklar hazırlanıyor.
Aynen öyle. O sırada biz sandviçle peynir ekmek falan yiyoruz ha.
Ban
Dağ başında soğuk varmış.
Girişimiz böyle.
Kesinlikle o şarkıyız yani. Öğrenci işi tamamen eskiden gelen gelenekleri unutmuyoruz. Abi bana bir salam kaşar ekmek yapar mısın bakkala dediğimiz günler gibi. Yaş büyüse de e, tabii bazı alışkanlıklar geçmiyor. Kıymetli arkadaşlar şöyle bir olay var. Biz ilk uzun yolculuğumuza çıktığımızda hani dedik ki bir şeyler hazırlayalım yapalım. Yolda yeriz yani. Sonuçta ağzına bir şey atmak falan güzel oluyor.
Ya Sibel de sağ olsun bir börek falan yapmıştı. Abi böyle bir şey yok ya. Ben taktiği çözdüm. Size de şu anda veriyorum. Ne zaman uykunuz böyle hafif böyle bir mayışıklık gelse bir börek çakın abi. Tekrar devam.
Yani herhangi bir şey.
O yüzden biz şimdi elektrikli arabayla yolculuk yapacağız. Elektrikli arabalar da benzinli ve dizel arabalar gibi hemen böyle 5 dakikada benzini doldurup gitmiyorsunuz. Yani 15-20 dakika, 25 dakika civarı orada bekleme süreniz oluyor. E o bekleme süresinde de ağzımız boş durmasın dedik. O yüzden iyi oluyor ya.
Ama o bekleme süresinin dışında da zaten bir şeyler yiyince bir uykun açılıyor sanki yani değil mi? Genel olarak insanlara.
Kesinlikle.
Tabii ama sonrasında da uykun fazla geliyor olabilir ama yemekten sonra ağırlık çöküyor ya.
Ha evet bak. Şimdi onu söyleyeyim.
Öyle bir detay da var yani.
Ama işte çok yemeyeceksin. Yani az yiyeceksin.
O anda senin uykunu açabilecek kadar yani.
Sürekli yiyeceksin. Hı.
Tam böyle hafif mayıştın, böyle bir şeyler istiyorsun.
Aynen, aynen.
O anlarda tık ağzına bir şey atacaksın. Bir süre seni o idare ediyor gerçekten. Ben de onu gördüm, hissettim yani sende.
Kesinlikle. Doyana kadar yerseniz o zaman ağırlık çökebilir. Ama mesela aparatif gibi yani bir atıştırma gibi böyle hani ne bileyim ağzına böyle bir leblebi atarsın gibi böyle hani tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Yolluk yapın yani yolluk güzel bir şey. Ya şu kaşar paketlerini açmakta böyle zorlanıyor musunuz acaba benim gibi ya? Yani şunu düzgün açma isteğim var sürekli ya.
Düzgün açma, direkt kes.
İşte böyle kesmek lazım normalde ya.
Ha, evet.
Ben böyle ince ince şuradan ama yani niye abi?
Bence hiç gerek yok.
Niye biliyor musun? Onu böyle katlayacağım yani dolaba koymak için.
Ha.
Sırf o yüzden ya ne uğraşıyorsun dayı hadi yallah ya.
Evet ya. Evet evet. O senin odağını kaydırdı zaten az önce. <laughs>
Bir saattir şununla uğraşıyoruz arkadaşlar ya. Ya biz böyle sandviç işini seviyoruz biraz.
Biz evet ilk başta dediği gibi börek falan yapıyorduk.
Ha, aslında börek yapsan ne güzel olurdu ama işte ne arkadaşlar yani günümüz hanımları böyle işte.
<laughs> Ama şimdi evet.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Yani ben bir de yola çıkmadan önce böyle kendimi strese soktuğum için yani ne bileyim evi temizliyorum bir yandan her şeyi ayarlamaya çalışıyorum, her tarafı düzenliyorum falan derken börek bana aşırı zor geliyor yani.
Hakikaten şeye de gerek yok yani. O kadar uğraşmaya da bence gerek yok.
Böyle aşırı bir lezzet bombası aramıyorsun o sırada. Evet güzel olsun ama yetsin yani o anda mevzu o.
Yani, yani. Evet evet.
Bir de bunların dışında başka bir şey de var kaçırdığımız. Tesislerdeki yemekler, tesislerdeki ortamlar.
Evet ya.
Yani bana hiç hijyenik gelmiyor açıkçası. Yani evde yemeğimi yaparım. Hani sandviçi de geçtim yani. Başka yemekler de yaparım. Zorlanırım evde yorulurum. Ya da tesisten yemek yemem ya çok zorlanmadıkça.
Kamyoncu tesislerine laf mı atıyorsun yani? Hep överler oraları genelde.
Evet ben bir video izlemiştim. Bayağı bir beğeniyorlar ve uygun da diyorlar.
Abi ne kadar uygun olursa olsun ya. Şimdi arkadaşlar bak ben bu hayatta bazı şeylerden çok ders almışımdır.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ee, sen de mi denedin?
Öyle şey biz de deriniz. Öyle şey yapma yani bizi.
Mesela size bir örnek vereceğim. İnsanların özellikle bazı meslekler var ki onlara işiniz düşmemeli. Yani düşerse Yani düşerse o zaman büyük sıkıntı yaşayabilirsin. Mesela çekiciler, araba çekicileri. Çünkü niye? Şimdi sen yolda kaldın. O adama muhtaç durumdasın yani. İşte o muhtaçlık işi bambaşka boyutlara götürüyor. Şimdi adam ne derse he diyorsun. 5000 şırak ver.
Mecbursun çünkü.
Mecbursun ya adam sana öyle fiyat söylüyor. Mesela seni bir 100 metre 200 metre ileriye taşısa bile 1500 diyor 2000 diyor. Yani sen o parayı vereceksin çünkü. Onu biliyorlar. Hani acıkanlar da aynı yol kenarında duruyorlar. Adam şimdi yemek yiyecek ya. O da yol kenarı tesisi yapıştır. Bir çorba 300 lira, 400 lira. Yani
Çorba!
o yüzden hani tamam.
Ya belki güzel yerler vardır yani aralarında.
Ya güzel yerler vardır elbet.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Elbet güzel yerler vardır ama onu bulabilmek zor. Nokta atışı gidebileceğiniz bir durum yok.
Yani şehirler arasında gidip gelenler varsa oraları biliyorlardır ama biz bilmeyenler olarak yani gittiğimiz yerlerde de güzel bulmadığımız için biz kendimiz daha böyle bir şeye ikna olduk yani.
Tabii. Şimdi sevgili eşim her zaman böyle ben çalışırım o seyreder.
<laughs> Ya yalan söyleme ya. Yalan atma.
Evdeki bütün yemekleri her şeyi ben yaparım. Sırf ona yük olmamak için. Ya şu kameradan görüyorsunuz ya şu bıçağın ya şu bıçağı Allah için ya.
Ay, en, en kesmeyen bıçağı almışsın ya.
Bu nedir ya?
En kesmeyen bıçağı almışsın.
Döve döve kestim. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Dur başka bir bıçak vereyim mi?
Yok yok mecbur. Bununla başladık. Biz bununla gideriz.
Ben bununla geldim bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamam.
Arkadaşlar bizi hangi şehirlerden izliyorsunuz? Bir yorumlara bir bekliyoruz.
Evet.
Bir yolculuğa çıktık. Yani bu YouTube'la beraber birazcık hayatımızı sizlerle paylaşalım istedik. En nihayetinde bunlar insan için bir anı. Yani bu anıları da bir yerde saklamak istedik. Buna sizi de dahil etmek istedik. Bu yolculuğa inşallah sizler de güzel güzel ortak olursunuz diyelim.
Ortak olursunuz.
Ve böyle kıssal cümlelerle.
Kısa.
Ya şu nefesler inşallah size gelmiyordur. Yani hayvani nefeslerim inşallah size gelmiyordur diye korkuyorum ya.
Estağfirullah. Buraya mı koyacağız?
Koy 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 koy.
Buraya mı? Buraya mı koyacağız?
Koy koy. Koy bir yarım. Yeşillik de koy.
Hayvan hayvan alınan nefesleri şu mikrofonlar alıyor ya. Çok korkutucu. Bak yine geldi bana bu bela bu bıçak. Bu bela bıçak yine geldi.
Evet sen onu önüne almıştın.
Arkadaşlar nasıl oluyor bu arada? Sizler de bir yorum yapın. Dünyanın en basit,
Ama en lezzetli şeylerinden bir, birisi bence.
en yani ters ve tehlikeli bir saatte yakalandıysanız bu videoya gerçekten bize kötü yorum yapabilirsiniz içinizden.
Ama evde vardır belki. Kalkıp yapın siz de.
Kalkın arkadaşlar yatmayın.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Evet, yolluklarımız hazır arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz zaten şu anda. Nasıl oldular sizce?
Çok tatlı oldular bence.
Gö- görüntüler güzel bence.
Şu an böyle çok fazla görünüyor aslında kamerada.
Ve evet bunların hepsini biz yiyeceğiz iki kişi olarak.
Ama şöyle bir şey var. 13 saatlik yolumuz var.
Evet var ya arkadaşlar çok uzak ya. İşte niye çeyrek yaptık? Zaten o esprisi orada. Mesela iki ekmek aldık. Aslında bakarsan bir ekmek yiyeceğiz bir gün boyunca.
Evet.
Ama onu e, dörde böldük ki ara ara ha bir çeyrek ye devam et.
Aralara sıkıştırmak için yani.
Bir çeyrek ye devam et.
Aynen öyle.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bize canınız çekip de sövmüyorsunuzdur. Düşüncelerinizi de yorum kısmında bekliyoruz. Kötü yorum da yapmayın. Bizi üzmeyin. Değil mi hanım?
Yani yeni girmişken bir anda başlamışken bitmesin yani.
Linç. Göz hakkınızı helal edin. Yani şurada salam kaşar marul var arkadaşlar ya Allah için.
On, ya onun için bile <laughs> bin tane şey söyledik ya. Daha ilk videomuz bu.
Adana kebap yeme yapmadık yani yapmayın ya.
Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ama altı üstü üç tane domates, beş tane biber la.
Yapmayın kardeşim.
Evet şimdi senin işin bitti bu videoda.
Evet arkadaşlar.
Sıra bende. Büyük kısım bana geliyor şu anda.
Şef Yunus olarak bu videodaki hizmetimi tamamladım. Bu saatten sonra da inşallah Sibel Hanım evi toplayacak ve çantamızı yerleştirecek. Siz de oraları hızlı hızlı izlersiniz.
Sıra bende. Tada, çantamız hazır.